Bismillahirrahmanirrahim. İmam Gazzâlî Hazretlerinin Hizbü'l-Hasîn Duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Sağıma Bismillah, soluma Bismillah, arkama Bismillah, önüme Bismillah, üstüme Bismillah. Allah'ın adıyla korundum, onun muhkem korumasına dehalet ettim. Aşılmaz kalesine gizlendim, güzel isimleriyle donandım, Celîl isminin nurlarının sırrına büründüm. Kaviyy ve Kâhir isimlerinin esrarının kuvvetiyle üstün geldim ve cin, ins ve sair mahlukattan düşmanlarıma galebe ettim. Gizlendim, onlara üstün geldim ve muzaffer oldum. Hay, Kayyum, Zülcelal ve İkram olan en büyük ismin yücelik ve güzelliğinin zırhı ile korundum. Yüce kelamının nuru esrarının göz alıcı parlaklığı ile düşmanlarımdan gizlendim ve o nurlara tutundum. Güzel lütfunun gizliliğine sarıldım. Onun kuvvetli güç kaynaklarına sığındım, ona dayandım. Onu kendine mahsus hamd ile tesbih ettim ve ederim. Onun hiç misli yoktur. O semi ve basirdir. Fettah, Alim, Basit, Muiz, Cevat, Kerim, Ali ve Azim O'dur. Allah'ım, tas tamam kelimeler, muazzam isimler, nurani harfler, münzel kitaplar, açık beyin ayetler hakkı için, Hazire-i Arş-ı aziminden gelen heybet ve celalin, kudret ve azametin, şerefli huzur, pak şeriat, beş vakit namaz, esrar ve rahmetin seçkin kullarınla irtibatı, isimlere ve harflere tevdi buyurduğun hususiyetler ve esrar hürmetine, Ya Rabbi, peygamberlerin sana ne ile dua etmişlerse onun hürmetine ve hamele-i arş ve mukarrebun meleklerinin seni tesbih-ü temcid ettikleri şey hürmetine, beni ister cinlerden, insanlardan olsun, isterse bildiğim ve bilmediğim diğer mahlukattan ve her türlü düşmandan korumanı ve siyanet altına almanı diliyorum. Beni her kötülükten koru. Heybet nurunun denizine daldır. Ruhul Kudüs'le destekle ve aşılmaz, üstün, sağlam hazinelerinin nurlarının medet verici sırrına dahil ederek her türlü şer ve zarardan muhafaza buyur. Allah'ım, benim velim, yardımcım, kefilim, vekilim ve her türlü ihtiyacıma yetenim sen ol. Rahmet, fazıl, ihsan ve lütfunla beni koru. Bütün mahlukatını bana, benim dini davama musahhar kıl, kalplerini ve istikamete çevir.
Kalplerini o istikamete çevir. Beni onlara sevdir, beni onlar nezdinde aziz, kerim ve mehib eyle. Eyle ki tavsiyelere kulak versinler, bana bir kötülük ve eziyet dokundurmaya da kalkışmasınlar. Güçlü bir muhabbet, ülfet ve sevgiyle bana, benim yoluma bağlansınlar. Beni şerefli huzuruna yakın, pak şeriatına tutundur ve envarının feyazanı ile fazlından kalbime atacağın hikmet ve ilimlerle donat. Allah'ım, ucup, kibir, riya, nifak ve gizli şirkten beni koru. Her türlü kirden, sürçmelerden, gizli ve açık ayıplardan temizle. Kabir azabından, fitnesinden beni emin kıl ve hayatımı sana itaatle geçirmeye muvaffak eyle. Bana insani enginliklere yağan bir baran-ı rahmet olan ilm-i ledün de anlayış ihsan et ve beni salih kullarına kötü hasletlerden sıyrılıp vilayet mertebesini ihraz eden ebdallara ve sıddıklara arkadaş eyle. Ya Erhamer Rahimin, rahmetinle beni de onlardan eyle. Allah'ım, beni her türlü beladan uzak tut ve her türlü tehlikeden koru. Beni aşağılık mahluklardan eyleme. Muhabbet şarabından bana kana kana içir. Beni ümidini kesenlerden eyleme. Yahu, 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 ya ahiyen şerahiyen, ey kati hüccet, kudret ve azamet sahibi, ey hayyu kayyum, ey celal ve ikram sahibi. İlahi, şanın ne yüce, saltanatın ne azizdir. Allah'ım, senin inayetinle konakladım. Sen konuk ağırlayanların en hayırlısısın. Sana sığındım, senin yardımın bütün yardımların üstünde ve hepsinin kaynağıdır. Ben de senin inayet ve yardımınla sırat-ı müstakime eriştim. Her türlü kötü şeyin şerrine karşı sen bana yetersin Allah'ım. Duamı kabule karin eyle ve beni lütuf, riayet, bol bağış, ihsan ve cömertliğinle ayrıca huzuruna ulaştıran terakkilerle sevindir. Beni hitabını dinlemeye ehil hale getir. Ey duaları hemen kabul eden, ey örneksiz ve eşsiz yaratan, ey dereceleri yükselten Rabbim. Ey dillerin farklılığına rağmen her türlü sesi işiten yüceler yücesi. Senden korunma, emniyet, selamet, lütuf, bereket ve kanaat istiyorum. Fazlınla bizi senden başkasına yalvarıp yakarmaktan müstahni kıl. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Rabbi Rahim'den sözle olan bir selam yine onlara. İyilik ve rahmeti çok bol, Berrahim olan Allah'ın salavatı zikredenler Allah'ı zikrettiği, gafiller onun zikrinden gafil olduğu her an, her saniye, nefesler, anlar, yağmur taneleri, bütün nebatat ve kainatta bulunan her şey adedince Seyyid, Kamil, Fatih, Hatim ve nübüvvet silsilesinin son halkası Efendimiz Hazreti Muhammed'e, Ve onun âl-i ashabı, zevceleri ve zürriyeti üzerine olsun. Hamdü sena, şükrü minnet, methu debcil, mabudu mutlak Allah'ın hakkı ve ona mahsustur. Amin.